Koronavirüs salgınında yeni döneme geçildi. Diyarbakır'daki durumu Diyarbakır Tabip Odası Başkanı Mehmet Şerif Demir'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş geldin.
Şimdi bu yeni duruma dair yorum ve gözlemlerinizi de soracağız ama önce bir Diyarbakır'daki ve bölgedeki genel olarak şu an salgında durum nedir? Vaka sayıları, tedavi ve takip bakımından gözlemleriniz nedir? Önce bunu dinlemek isteriz.
Ya öncelikle sizin de bahsettiğiniz gibi son dönemde aslında son bir haftadır tüm Türkiye'nin birçok ilinde artışın görüldüğü gibi hasta vaka sayılarında Diyarbakır'da da özellikle son bir haftadır ciddi bir vaka artışı oldu. Bu özellikle 11 Mayıs ile başlayan normalleşme sürecinin aslında AVM'lerden lokantalara kadar her yerin açılması ve 1 Haziran'la birlikte her yerin açılmasıyla birlikte ciddi bir vaka sayısının artışı ve şu anda hastanelerde son bir haftadır 200'e yakın hasta takibinin yapıldığı bir süreçten geçtik. Biz bu süreci salgının en yoğun olduğu Türkiye'deki Nisan ayında bile buna ulaşmamıştık. Dolayısıyla aslında 11 Mayıs sonrasındaki açılma ile bayramın ziyaretleri ve önceki birçok nedenin etkisiyle birlikte bu sayının artışını gözlemledik maalesef.
Önlemlerin gevşetilmesi noktasında bazı kaygılar dile getirilmişti. Bunların gerçekleşmeye başladığını söylemek mümkün o zaman, öyle mi?
Ya tabii sürecin aslında başından beri gerek Türk Tabipler Birliği olarak, gerek sağlık meslek örgütleri olarak, gerek bilim kurulları ve Tabipler Odası olarak da hep dile getirdiğimiz şey aslında bu sürecin salgını kontrol edebilmek için, salgının aslında daha fazla artışının neden olmamak için bunu yaparken bilimsel verilere, epidemiyolojik verilere dikkat edilmesi gerekiyor. Ama Türkiye'de bu daha çok bilimsel verilerden ziyade ekonomik kaygılar üzerinden yapılan bir sürece dönüştüğünden kaynaklı. Bugün bunu yaşamaktayız maalesef. Özellikle normalleşme adımlarının atılmasıyla ve bu noktada konuşulan normalleşme dedikleri şey yetkililerin ve hükümetin önde gelenlerin açıklamalarıyla birlikte toplumda büyük bir rafet oluştu yani. Sanki aslında salgın bitmiş gibi bir durum oluştu toplum nezdinde. Dolayısıyla burada aslında her ne kadar Türkiye'de evet salgın belli bir azalma başladı Mayıs ayı itibariyle ve belli yeniden açılmanın konuşulmasının ve buna göre Yavaş yavaş tedbirlerin gevşetilmesi anlaşılabilecek bir durumdur. Ama burada yaparken önemli olan bunun nasıl gidildiği üzerinden. Dünya Sağlık Örgütü aslında burada nasıl yeniden açılım yaparken neye dikkat edilmesi gerekiyor, nasıl yapılması gerekiyor? Bunu net olarak aslında dile getirmişti. Özellikle bir tekrardan yeniden açılma diyorsanız bunun kademeli olarak yapılması gerekiyor ve her ilin epidemiyolojik verilerini değerlendirilerek bunu yaparken tedbirleri yavaş yavaş gevşetmek gerekiyor. Ama Türkiye'de nasıl oldu? Hatırlarsanız AVM'lerin öncelikle açılmasından başladı.
Evet.
Yani en fazla kalabalıkların olduğu ve kapalı ortamların, oysa ki dışarıda bahçeler kapalıyken, parklar kapalıyken açık ortamlar, burası kapalıydı ve Türkiye'nin yani bütün illerinde bir anda yapıldı. Yasaklar belli yerlerde hala sokağa çıkma yasakları devam ederken bir yandan işte sonuçta salgının bazı illerde artış olduğunu dile getirmişken ama böyle bir süreçte hepsini getirdi. Yine Haziran ayının 1 Haziran itibariyle yine baktığımızda Türkiye'de her yerde bir anda her yer açılmaya başlandı ve bu da şunu tekrardan gösteriyor ki burada ne halk sağlığı ne de toplum sağlığının çok da önemsenmediği, daha çok ekonomik kaygılar öne sürülerek yani bu işin yapıldığı maalesef ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Siz bu açıklamaların ardından toplumda bir rehavet oluştu dediniz. Peki biraz kentten gözlemlerinizi de dinlemek isteriz. Nasıl sokaklar, insanlar fiziki mesafeye ya da maske kurallarına uyuyor mu?
Ya tabii özellikle dediğim gibi yani bu açıklamalarda normalleşme adımlarının özellikle yani basında, kamuoyunda her yerde biz bu salgını kontrol ettik, bu salgın bitiyor üzerinden açıklamalarla ve bir başarı hikayesi çizilmesi üzerinden maalesef toplumda da çok büyük bir rehavet oluştu ve insanlar artık sanki hiçbir şey kalmamış, eski normale dönecekmiş gibi bir şey oluştu. Dışarıya baktığımızda, örneğin Diyarbakır'da sokaklara baktığımızda hiçbir salgın yokmuş gibi ne sosyal mesafeye dikkat ediliyor, ne maske takılıyor, kişisel hijyene hiçbir şekilde dikkat edilmiyor. Bu da aslında bugün son bir haftadır vaka sayılarının bu kadar artışın nedenlerinden birisi budur. Burada özellikle mevlütlerden kaynaklı, taziyelerden kaynaklı, AVM'lerden, kahvehanelerden ve özellikle iş yerlerinin hepsinin açılmasıyla birlikte örneğin birçok odak noktaları oluştu. Yani iş yerlerinden tutalım, taziyelerden tutalım, yine seyahat kısıtlığının kaldırılmasıyla birlikte burada da enfekte hastalar maalesef çıktı ve bu enfekte hastalar filyasyon sistemi tam olarak yapılmadığından kaynaklı, toplum içinde hareket kısıtlı getirilmediğinden kaynaklı, belirtilmediğinden kaynaklı bir kişi birçok kişiye maalesef bulaştırmaya neden oldu. Bu sayıların son bir haftadır bir anda bu kadar hızlı bir şekilde artışının nedeni maalesef bunlardı.
Hı hı. Hı hı.
Biraz önce Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı uyarılara dikkat çektiniz. Yeni dalga uyarıları da geliyor. Bu duruma dair değerlendirmeleriniz nedir? Eylül ayına işaret edildi son olarak.
Ya tabii ki ikinci dalgadan bahsediliyor. Türkiye'de de aslında bu ikinci dalganın daha çok özellikle kış ayında, yani Eylül'den sonra Kasım, Ekim-Kasım ayında olabileceği gibi bir tahmin var yani. Ama Türkiye'de hala birinci dalga bitmemiş durumda. Şu anda bizim yaşadığımız, son 10 gün yaşadığımız belli illerde bu kadar ciddi artışların olmasının nedeni aslında daha birinci dalganın devam ettiğini. Dolayısıyla burada aslında tedbirlerin bırakılmaması gerektiğini, bu noktada bir an önce aslında bu hassas ve duyarlılığın tekrardan toplumdan oluşması, o toplum üzerine oluşması için bunun tekrardan tedbirlerini ve önlemlerini alması gerekiyor. Bu noktada özellikle yetkililerin, örneğin Sağlık Bakanlığı'nın açıklaması başka oluyor, Bilim Kurulu'nun açıklaması bambaşka oluyor.
Hı hı.
Ama aynı zamanda İçişleri Bakanlığı'nın getirdiği yasaklar farklı. Sonrasında birkaç saat sonra Cumhurbaşkanı çıkıp başka bir şey söylemesi aslında bunların hepsi toplum nezdinde insanlar üzerinde maalesef hem aynı zamanda bir kaygı oluşturuyor, aynı zamanda da duyarlılık noktasında ve tedbirleri, önlemleri alma noktasında maalesef sıkıntılar oluşturuyor. Dolayısıyla burada bizlerin aslında başta hükümet olmak üzere Sağlık Bakanlığı'nın bu gerçekten bu işi ciddi bir şekilde yönetmesi gerekiyor yani. Ve şeffaf bir şekilde yönetmesi gerekiyor. Toplumun bu noktadaki duyarlılığının oluşması için, önlem ve tedbirleri alması için şeffaf bir şekilde aslında bütün verilerin paylaşılması gerekiyor ve buna yönelik bir şeyler yapılması gerekiyor. Ekonomiden kaygılardan ziyade toplum sağlığını önceleyen epidemiyolojik verilere doğrultusunda kararlar alınması gerekiyor ve yeniden açılmaya giderken de bunun yapılması gerekiyor. Evet, hani şunu anlıyoruz. Son özellikle 4-5 ayda hareket kısıtının çok azaldığını toplumda ve bu noktadan bundan kaynaklı hem gerek ekonomik kaygıların, toplumun sosyal ve psikolojik kaygılardan kaynaklı tekrardan bir insanların dışarıya çıkabileceği, edebileceği bir durumun oluşması gerekiyor. Bunu anlamamız hepimiz anlıyoruz. Ama bunu yaparken de tekrardan toplumun sağlığını hiçe sayacak ve toplum sağlığını sıkıntıya sokacak şeyler de korumamız gerekiyor ve bunu yaparken de yavaş yavaş geçmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda burada da muhakkak devletin bu sosyal ve psikolojik desteğinin her kesimin, her yerde özellikle yoksul kesimin, çalışan kesiminin yanında olması ve bu noktada da destek vermesi gerekiyor. Yani toplumdan evet insanların dışarıya çıkarken maske takılması gerekiyor. Kişisel Kişisel hijyene dikkat etmesi gerekiyor. Sosyal mesafeye dikkat etmesi gerekiyor. Tabii bunun yanında da gerçekten dediğimiz gibi bu sürecin de iyi yönetilmesi gerekiyor ve sosyal devlet anlayışı gereği de gereken ekonomik açıdan da ve sosyal açıdan da psikolojik açıdan da destek verilmesi gerekiyor. Ve aynı zamanda sağlığı da, sağlık hizmetini de sunumunda da sıkıntı oluşmaması için bunun da doğru bir şekilde yapılması gerekiyor. Bir yandan evet Covid salgını devam ettiğinden kaynaklı Covid hastalarının hepsinin bulunması ve sağlıklı kişilere bulaşmanın önüne geçmek için filyasyon sisteminin doğru temelde yapılması gerekiyor. Aynı zamanda da non-Covid olarak dediğimiz aslında son 3-4 aydır da bu salgın dışındaki hastalıkların da ve özellikle kronik hastalıkların, başka hastalıkların birikmiş var olan sağlık hizmetine oluşan sıkıntının da görerek bunların da planlaması yapılması gerekiyor. Ancak bu şekilde doğru temelde yapılabilir diye düşünüyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız ve bilgilerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler.